Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 3'ün katları artı 2 ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Öncelikle 1, 2, 3. Üçüncü olan ilmekten bir ilmek aldım. Hemen bu birinci ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği düz ördüm. Şişimdeki üçüncü ilmeği bıraktım. Çünkü bakın burada başta örmüştük. Tekrar üçüncü ilmekten bir ilmek aldım. Tekrar birinci ilmeği ördüm. İkinci ilmeğimi şöyle düz ördüm ve üçüncüyü bıraktım. Tekrar 1 2 ve bıraktım. Tekrar üçüncü ilmeği şöyle aldım. Birinci ilmeğimi ve ikinci ilmeği ördüm, bıraktım. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Modelimin arka yüzündeyim. Sırası gelen ilmeklerimi şöyle ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördüm ve döndüm. Bu arada kullanmış olduğum şiş numarası 3 milim. Tekrar burada hemen ikinci modelimizi kurmak için düzümüzü düz, tersimizi ters örerek ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Çevirdim yönümü. Sırası gelen tüm ilmekleri ters örüyorum.
Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin ön yüzüne şöyle dönüyorum. Şimdi burada bir kez daha beraber tekrar edelim. Önce birinci ilmek, sonra ikinci ilmeği, tekrar şu üçüncü ilmekten sonra birinci ilmeği, ikinci ilmeği ördük. Tekrar 1 2 bıraktım. Şöyle 1 2 ve bıraktım. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Şöyle. Sizler için kamera arkasında hazırlamış olduğum modelim şöyle göstereyim sizlere. Bir düz bir ters lastik üzerine çalıştım. 3 parça yeleklerde, yakadan başlamalı yeleklerde uygulayabileceğiniz güzel, her yaşa uygun hitap eden güzel bir model. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.